Selamlar dostlarım, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Ekiple girdik. 5 kişiyiz. Tank aldım. Tanklık yapacağım. Eğer hocamız var. Grok var. Solo'da Kadita, Ahmet, Balmont, Osman abi, Van Van'da Cyrix, bizim Emirhan. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoya giriş yaptım da sesi kapattım, o yüzden geldim.
Biz tutarız ya.
MCL de güzel oldu ha.
Aynen en.
Abi sen MCL videosunu atacaksın mı?
Yarın atacağım yarın.
Ya atma ya, sağ bir tane çekek.
Ne yapacağım?
Eğer hocam sensin solo.
<laughs> Gümüş aldım abi.
Ya.
Ve rezil olmayayım diye atmadım.
Aa ne olacak? <laughs>
Akdeniz'e görüş veriyorum.
Bu adamlar kayıp diyecektim.
Bak bakalım birileri geliyor mu Yusuf bana?
Abi iki tane şey hızlandırmamışlar ya. Sicilian'la şey. Fly.
Şeyin fırlası yok. Kerinin.
Fiske fiske almış onlar da. Osman'a burayı kestikten sonra direkt buraya gel ya.
Ya herhalde canım. Ama kaçırdım ya Akdeniz'i.
Aynen.
Yok o kadar önemli değil Akdeniz. Sıkıntı yok.
Misilleme basmıştım.
Kerinin cana bak.
Oraya geleceğim kanka da şu 4 olana kadar.
Yok. Gelmene gerek yok. Adam hiçbir işim ben. Ben idare ederim burayı.
Tamam dikkat et kayıplara.
Tamam onu gördüm. Farm aldım çıktım.
Çarpımı attım.
Abi siz Turtle Lane'ini oynayın istiyorsanız. Bura bende.
Alt taraf sıkıntı.
Canı az ya.
Eylül hocam buraya gelelim mi?
Altın.
Gank atalım mı yani?
O halleder onu ya. Daire.
Okey.
Geri çekili duydun.
Sinirlendi o belli. Onu mahvedeceğim diyor.
Siz oynayın işte ben alta doğru yanaşayım.
Geldik.
Onun fiskesi şey hızlandırması var ya.
İyi,
Kim burada oynayan?
kötü tutuldum.
Ha, Fanny'miş. Sıkıntı yok.
Bu olmadı ya. Çok direkt kestiler.
Hiç problem değil. Parlak zırh.
Ben de şunu keseyim bari ya. Ne yapayım? Ne yapayım? At. Kaplumbağaya döneceğim.
Aynen ben de. Geliyorum. Osman abi sen de gör. Çok iyi güzel Ahmet. Lan vallahi ya dokunsan kanka var ya.
Cana bak ya. Oy bana geldi ya.
Onun fiskesi var ya kanka, direkt fiske atınca görüyor geliyor.
Salma Yusuf.
Ama çok iyisin Eylül hocam.
Jungle'lar yok. Oy, kesin onu. Güzel.
Mis.
Çalamadım.
<laughs> Sen niye çalıyorsun? Bizim almamız lazım.
Üste dikkat.
Manam yok ama geliyorum.
Döneceğim oraya şu farmı itip.
Keseriz abi bunları. Atlas'ın ultisi yok.
Bekleyeceğim ya şu adam gitsin orada.
Uğuz var mı onun? Var değil mi ultisi?
Varmış varmış.
Onun neyi var?
Oynayayım mı buraya?
Flying şeyi var, zıplaması var. Ultisi var kanka onun.
Geldim abi.
Benim ultim yok ama manam yok çünkü.
Olsun olsun.
Ultim açık değil. Bak ultim hazır ama mana yok.
Bir tutarsam oynayacağım.
Video ittiriyorum ben. Siz şey yap.
Keseriz ya. Kes bunu kes. Ultiyi aç hatta. Ulti yok mu?
Al bunu, al bunu. Çok iyisin.
Çok güzel.
Oğlum nasıl can çaldı lan o?
Ya CT tam CT yemin
Abi
Ben kaçar. Fly geliyor arkadan.
ben öldüm ya.
O nasıl can çaldı ya?
Yolda geri geliyor.
Ya dostum bana git sal beni ya.
Aynen.
Kaç la ölme. Ben base atacağım, mana yok.
Vur kafa.
Üste direkt oynayacağız. Geliyorum kanka. Dur. Sağ resim dikkat et. Oo helalim var. Karına korkuyorum ama karına bir tane geliyor. Bu bak bu canına geliyorsa sana doğru.
Ahmet Karnan'ın maviye girer miyiz?
Kesin orada Karina var.
Gireriz.
Bunun fırlatı yok abi.
Almadıysa.
Ben şuradan minyon kessem. Onun önünü kapatayım.
Aldım.
Red yokmuş.
Peki. Kaplumbağa var. Redim medim alıp kaplumbağaya gideceğim.
Aynen. Kaplumbağa hazırlıyorum. Gel gel.
Hazırlanma. Bırak, girme girme.
Okey. Atlas'ı gördüm.
Hı, vur. Ulti açıldı. Fly nerede?
Çalı da bir yerde.
Atlas üstü ışınlanıyor. Aa, iptal etti.
Ahmet derken karın oradan geçse keser misin?
Teklerim ya. AP defans yok. Adam hasar çıkıyor ya bu.
Atlas'ın ultisi var. Burayı aa bak 3 kişi var hatta burada.
Başla oraya, ben oynayacağım oraya. Bekliyorum kanka. Kim gelirse onu oynayacağım. Şeyi bekleyeceğim. Oynadım buraya. Oynadım buraya.
Ben de ulti attım kanka. Onun
Buna da buna da.
çok iyi be.
Çok güzel. Çık çık çık.
Çok iyi abi.
Neyse.
Şu alta da bir tür uçmamız lazım. Ultim yok, oraya geleyim de.
Aldınız güzel.
Vallahi ben Akdeniz bakıyorum. Heh, mis. 720.
Bunu oynarız abi, bir dakika. Kuleyi açtım ben. Açamadım.
Vallahi ben kuleye vuruyorum. Sen hiç adamlara uğraş.
Kaldım karnada mavi. Çok güzel.
Ona niye saldırdın?
Tamam. Bilmiyorum ki. Keseriz onu.
Ulti attım. Gel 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 gel. Oh mis. İyi oldu.
Sonra.
Tamam.
Tamam.
Bir tane şimdi acilinden Ayaz. Sonra yansıma.
Oynasana oradan.
Karna tekler beni. Düz vuruş işlemiyor ya, ulti de açamam.
Mid'den ittirip geleceğim. Ama geliyorum direkt yanına.
Tuttum bunu oyna. Lan ultiye basamadım ya.
Ultisi var onun, dikkat et.
Aga be. Çok güzel. Olsun.
Onun da canı bayağı.
Arkadaki Ana, ölüyordu ha.
Bu can.
Mide açıyorum.
Okey. Geliyorum ben de.
Tamam abi.
Tamam ben de ultisi yok onun ha.
Aç aç Osman abi. Aynen.
Ultim var mı Yusuf?
Var var. Eğil hocam zaten stun'ı vurursa misilleme.
Riske mi girdim? Neyse misile diyorum.
Eğil hocam ulti tutturursa böyle 3-4 kişiye ben de arkasına direkt ulti basarım. Karine tut.
Oy dikkat edin. Kanka ultini bek.
Halil abla taktı ona kafayı.
Arkadan girdi ama ben görmedim ki onu. Şimdi bana laf edecek de.
<laughs>
Vallahi billahi.
Tanklar yok adamların. Ona göre oyun yapabiliriz. Saf taşıma 9 saniye var.
Gelin Lord alak ya.
Gireceğim oraya.
Bence gelin Lord alalım. En temizi. Gelirlerse keseriz zaten. Dayanamazlar. Girin abi Lord'a.
Osman abi gelsin.
Bence bekleyelim.
Zorla skin attırtacaksın Yusuf'a.
Abi <laughs> bence alalım Osman abi.
Manam gitmesin diye skill atmıyor. Geliyor. Aga.
Oh efsanesin Eylül hocam. Vallahi süpersin ya.
E nerede adamlar?
Yok oldu. Misilleme de olsun üstüne.
Öldüler.
He. Maç bitti tamam.
Ultiyi boşa mı açtım?
Öbürü bende nasıl kaldı onu çözemedim ben ya.
Hocam niye o attın beni? Minyon içeri girsin de bekliyorum. Neyse.
Bekle bekle bekle. Kanka gel.
Hı.
Gel gel. Gel çıkma çıkma kanka gel lan. Oynarız buraya.
Yansıma. Oy oy.
O Lord eridi.
Parlak zırh çıktım üstüne bir de Athena çıkayım ya. Herif direkt tekliyor ya.
Al bunu Ahmet.
Uy yarıcan. Geceye bak.
Ben görüş verdim mi acaba ya? Ah şuraya bir dönsün.
Tavırları vermemişsiniz abi.
Bence görüş verseydin gelirlerdi.
Şuradan geç. Geç buradan.
Aa karına geliyor.
Onu tekler misin?
Şunu düşüreyim. Tamam gerisini alın abi.
Kanka lo zorlamayın lan.
Gir gir hocam ulti. Oy.
Üy, abi canlar sıfır. Aa.
Abi dayan.
Lan cana bak lan.
Kes onu. Allah'ım fiske miske bir şey yap. <laughs> Uy.
Aynen. Ulti açsana zaten var ya orada tutamazlardı onu.
Kaç kaç kaç. Hatta ulti açarsam bunları keserim ben.
La ben oradan çıkardım.
Eylül hocamın ultisi biraz biraz geç döndü galiba.
İttirme mi?
Yoksa var ya erken atsa onu of.
Dedim Karina'ya düşüreyim.
Fenaydı.
Kesene mi?
Aynen öyle.
Bayrak gel.
Tamam. Karina'ya düşürmeye girdim ya. Oy.
Ulti attı ya.
Geldi mi?
Bayrak geldi abi.
Geldi mi?
<laughs>
O,
Sen niye ulti açmadın da? Ultin gelmişti.
o ulti açıp fizik attı değil mi?
Aynen.
Hı hı. Geliyorum Osman abi. 18 saniye sonra misilimi açıyor.
Oy kaç kaç. Allah belanı tutulacağım ya.
Yusuf abi koruman lazım.
Tamam gelmezler. O korkuyla da Osman abi onu
Osman abi aldılar.
Çek üstüne.
buraya oynayın abi buraya.
Bana geliyor, bana geliyor.
Karina'nın kaçtığı cana bak ya.
Ay.
Of.
Gerisi sende Cyrex.
Lord'a bakman lazım.
Bakarım da ulti açmam lazım. Bu tekrar beni.
Gereksiz TP.
Girdi. Girdi galiba. Bak bir.
Ama sen kapıldın diye biz de katıldık Osman abi.
Neye katıldım ben oğlum?
Baktık TF'nin içinde de sen dedim Osman abi.
TP'ni adam bizden birine sıçra. Ahmet sana mı sıçradı karına? Birine dalınca. Vuruyor.
Kanka şey bana adı. Nedir? Vuruyor mu Lord'a?
Aha.
Oy yarı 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 koşun abi.
Oy cana bak.
Kaç.
Oy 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 Lord da yürüyor, Lord yürüyor.
Lord'u bozdun mu?
Bozdu.
Atma kanka Lord'u al sen. Saldım sana.
Sıkıştır onu, sıkıştır.
Oynarız ona.
Kaçması yok onun. Kaçamaz o, sıkıştır onu.
Zıpladı zıpladı.
<laughs>
Vallahi da güzel.
Bitti o işi.
Çok iyi.
Bitti o işi. Hayırdır oğlum? Bizim arkadaşa yamuk yaptın.
İyiydi iyiydi.
Abi altta umutsuzluk var.
<laughs>
Alıyorum.
Burayı açarsak çok güzel olacak.
Vallahi ben direkt kule oynadım kaç.
Üstü ittirmeyin üstü.
Kaçamadım. Kuleye fokuslanmıyorsunuz ki.
Ya oğlum Lord geliyor.
Kanka ben arkadan
Boşuna mı aldık şu Lord'u? Bekleyin az daha.
Cyrex koş. Uç.
Oğlum geç kaldım ya.
Bir kafa.
Ultisi var.
Uy abi şey ne vuruyor?
Fly.
Uy.
Atlas'ın uğusuna göre hareket edin.
Yeniden doğum almam lazım. Atlas Adası ulti açardım onda ya.
Kanka bence adamların ormanlarını alalım. Şey ittirmeyelim falan. Minyonlar çıkmak zorunda kalsın adamlar.
Abi ne oluyor lan? Adam hiç görmedim vallahi.
Öldün mü?
Yo yo çıktım da. Vallahi <laughs> sıfır can kaldım. Görünmez geldi hepsi.
Ahmet gel al maviyi kanka.
Kanka dur bakayım adamlar
Lord çıkıyor ya.
hiç defansa çıkmamışlar ya. Alayım. Şey çıkmış da. Kanka şu lordu alıp ölmeden basmamız
Aynen.
Aynen.
lazım.
Altı ittirdi üstü ölme ölme. Minyon bastı. Altı salma Cyrex, ben şeyi salmayacağım bir de. Üstü de salma şey Yusuf Eylül üstü salmayın.
Tamam abi.
Direkt başlamam.
Hemen hemen gireceğim. Aynen direkt başlayacağız ama ittirmeniz lazım alt üst.
Burada iki kişi var zaten ya.
Ya.
Geliyorum ben bir dur.
Çalıda şey var, Atlas var. Kaldırmasın. Sağ çalıda dikkat et.
Korktum lan, onu kim attı onu?
Tamam siz geçin ya. Bekleyeceğim buradan ya.
Hı. TF yapmayın ya. Burada Lord'a gideceğiz, bitti.
Cyrex'i midi de et oradan gelirken.
Tamam abi.
Öldü bu. Tamam. Bir kişi eksik.
Kovalama.
Tamam girin Lord'a.
Başla başla başla.
Zorlama zorlama.
Aynen gir Lord'a.
Yok ben bir kişiyi çıkardım geldim.
Adamsın adam.
8 saniye.
O da öyle, biz Lord'u ne çabuk kestik be.
7 saniye.
Osman abi.
Kanka ormancı amblemi mi?
Ne çıkmış Osman abi?
Ormancı girmedim. Savaşçı amblemi girdim. Yanlış girdim ya. Ona rağmen.
Ben de onu diyorum, nasıl ne çabuk kesti onu ya.
Oğlum van var. Üstü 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 ittir koş.
Bekleyin abi şimdi. İte ite gelelim. Ben pusudayım. ADC'yi tutabilir miyim ya?
Kesemiyor ki bilir şey milyon. Ben gidiyorum TF'nin içine.
Son 8 saniyem var. Taşıma. Direkt arkaya
Hadi toplan be.
İttirin şurayı lan, midi ittir. Hızlı hızlı.
Abi şu an değil ya. Önden gidecek ya bu.
Ben gidiyorum önden.
Sağdakiler boşta kaldı.
Abi şeye dikkat edin komboya. Kanka kule altı gir. Kapat kuleyi. Kule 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 kule.
Hadi go.
Çok hasar yiyorum ya.
Bak adamı aldım geri. Kule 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 abi. Kule bir daha.
Aynen vur kuleye.
İki tane daha.
Süpersiniz be.
Güzel güzel tamam. Ulan kule tuşuna basacağım da saldıra basıyormuşum ya.
<laughs> Vallahi süpersiniz.
<laughs> Diyorum lan niye vuruyorsun?